Bunun canı bayağı az bu arada. Kaçmayın. Bir... Ulan lan dur dur. <laughs> Lan adam gidecek. Arkadan flank'e doğru bakıyorum arkadaşlar. Geliyorum oraya. Selamun aleyküm. Tamam, bu kadardı. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Lee Sin oynuyorum. Şimdi diyeceksiniz ne alaka falan filan diye. Hemen oralara geleceğim. Karşımızda kim var bir o pettingi falan ayarlayayım, ondan sonra anlatmaya başlayacağım. Karşımızda Graves var ve aşırı derecede güçlü olan bir şampiyon. Metanın içinden geçiyor birazcık. Bakalım. Ben arkadaşlar Chinese hesabımdayım. Bayburtlu Chinese kardeşimiz Lee Sin oynayacak şimdi. Bakın. Olay şu, Bayburt'tayken ben karate kursuna gidiyordum. Beyaz kuşaktım. <clears throat> O yüzden arkadaşlar içimde bir burukluk var. Arada Lee Sin alıp oynayasım geliyor. Bugün de o burukluğu hemen kırabilmek için Lee Sin kardeşimizi çektim. Lee Sin oynayacağız. Doğu girdik. Mid'de jungle. Bakalım uyum içerisinde yargı dağıtabilecek mi? Bizimkinin e, pettingini görmüşüz. Maviyi alacak. Pardon, mavi demişim. Red'i alacak. Red'den oradaki scuttle'a falan gidecek sanırım. Bakalım. Direkt olarak mavideki yerine de gidebiliriz de Galio birazcık şey yapıyor. Şunu bir. Tamam. Galio ne yapıyor bilmiyorum ama Galio safe de şu an. Ufak bir trade'e girsem. Totem zaten yok burada. Scuttle'a gelene kadar. Bu gelmeyecek sanırım. Ben o yüzden hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Şu çocuğun bir mavisini alayım. Bir selamun aleyküm diyeyim. Alttan Scuttle'ı alırız. Da Darius inşallah muvlamaz bize. Bunlar da yukarı doğru gitti. Bakalım. Herkesin pettingi çok farklı. Bu mavi falan almış mı? Bu mavi de almamış. Öyle bir avantajımız var şu an. Adamı oyundan düşüreceğiz bak. Scuttle'ı alalım. Hatta Darius'ı direkt gank de atabilirim. Darius çok şeyde dipte oynuyor. Ne mesela jungle oynarken şöyle bir olay var arkadaşlar. Mesela gank atacağım adamlara. Mid çok dipte. Top lane çok dipte. Yani o yüzden bunlar büyük problem. Ama olsun. Birazdan toplarız. Özellikle bir beş leveli bekliyorum ben. Bunun canı bayağı az bu arada. Çok mu iyiyiz? Bu çocuğu keseriz bu arada diyeceğim de keser bu bizi. Ben şöyle bir kaçtım. <laughs> Çok korktum var ya, ölsem komedi olurdu. Bak şu bir Q.
Tamam. Ben ölseydim <laughs> videoyu bir anda kapatmamız yok mu? Lane'i alsam çok tatlı olacak çünkü lane'i zaten çok kötü yerde. De Galio kankam, ben birazcık bir gideyim. Şimdi yukarı gideceğiz arkadaşlar. Yukarı düşürmeye çalışalım. Yukarıda ninja falan akar mı? Bizimkinlerin matchup'ı ne durumda? M F şey almışlar. Hatta ben direkt bu build'i çıkmayacağım size. Ben Bayburt'ta oynarken çıktığım bir tane <laughs> kardeşim build var. Onu halledeceğim. Zaten açıkçası bunları böyle A D falan oynamak için yüksek maçlı Lee Sin falan oynamanız gerekiyor. En azından Hero'yu birazcık oynamanız falan filan gerekiyor. Benim öyle bir gayem yok açıkçası. Ben birazcık eğlenme açısındayım. Şöyle bir hocam bir selamun aleyküm desem Allah'ın selamını alır mısınız? Bak bu soruyu sormak istiyorum. Çocuk nerede? Şöyle la, lan çek <laughs> derken adamlara yanlış şey attık. Tamam, biz bir öldük sanırım bir tur. Şöyle bir ölmeyeyim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hatta dönüp kesmemiz yok mu? Bak ben çok fena Lee Sin oynarım <laughs> diyormuşum. Neyse, intro koymalık fail bir hareket yapmayalım şimdi. Base'imizi atalım. Alev ejderi varmış arkadaşlar. Size şunu da duyurayım bu arada. Ee, takım açma muhabbeti, lonca muhabbetlerini duymuşsunuzdur. Yazıyorsunuz lonca açacak mısın yoksa başka bir guild'e falan gideceğim diye. Vallahi arkadaşlar açtım ama farkındaysanız herkes gelmek ister diyeceğim de dört kişi gelmez herhalde. Orasını bilmiyorum. Duyurulacak mesela Discord'da diyeceğim ki alımları açtım. İlk katılan kırk kişi tak diye alacağım. Haberiniz olsun, böyle bir alım olacak. O yüzden Discord'da gelip hem arkadaş edinebilirsiniz hem oyun arkadaşı edinebilirsiniz. Hem de arkadaşlar Guild'e gelebilirsiniz bu sayede. Ben bu çocuğu kesemeyeceğim için birazcık yanaşmadım yanına doğru. Yani ulti multi koyuyor bir de. Şunu ben alayım zaten senin canın low. Direkt base atacaksın. Lane ittirmeye yardımcı olayım. Ben bir lane'i alalım. Da vallahi bak inse koyarım. Nasılız ama? Kaçmayı... Bir... Ulan lan dur dur. <laughs> Lan adam gidecek. Ben vallahi şey yapacaktım. Birazcık cool hareket yapacaktım da olmadı. Bir dakika hocam alo. Bak beni salar mısın? dört stack. Bak tekrardan gel... Hmm, geri gelebilirim diyecektim de. Adamın base stack olduğunu ve ulti şey yani kesti ya ona. Şunu keseriz aslında ya. Bak ben harbi haşmetli bir Lee Sin oyuncusuyum. Sonra söylemedi deme. Söylemedi deme. Onu kestik ama öldük. sekiz yüz elli gold'u Galio kardeşimize verdik. Bizim top lane'imiz first kuleye aldı. Alev ejderini çaldırmazsak, yani rakibe vermezsek şu an bayağı worth arkadaşlar. Ayağımın birini hatta yasladım. <laughs> Öyle oynayacağız bakalım. Ben şu an çok tanki çıkacağım bu arada. Gargol mu? İsmini söylemiyorum. Gargamel diyelim mi? Bundan sonra biz buna Gargamel diyelim. Daha iyi olur.
Gargamel'i çıkalım. Red'imizi alalım. Red benim için gerçekten çok önemli.
Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Çünkü Lee Sin oynuyoruz açıkçası arkadaşlar. Adamların arasına giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, can çalıyorsunuz. Zaten rework falan geldi biliyorsunuzdur belki. Tam olarak anlayamadım. Bir şeyler gelmiş ama e, onun belki videosunu çekerim, belki çekmem, bilmiyorum tam olarak. Kankam iyi hazırlamışsın. Teşekkürler. Vallahi bozamadım, bir saniye. Çıkacağım, çıkacağım. Yardımcı olurum en kötü. Direkt ultiyle kicklerdim çocuğu da. Adamlar büyük ihtimal aleve girecek. Gir kardeşim. Ben Chinese Lee Sin değilim. Ben Bayburt'un Lee Sin oyuncusuyum. Ben onu çalarım. İnandınız mı buna peki? Bir girsinler girsinler bırakın. Adam niye içimize doğru girdi? Şöyle bir ka- kaçayım ben. Bir dakika hocam, bir saniye. Bir bana vurmayın. Ee, yakında. Çok kötü attık. Var çıkalım. Dersin. Hangi skillinde kaldı bilmiyorum ama çalsaydım çok cool bir hareket olacak diye düşünüyorum. Olsun. Smite'da bir şeyimiz yok yani. Şimdi arkadaşlar Lee Sin'le Smite'ın bir şeysi yok yani, bağlantısı yok. Beyaz kuşak mı ne yapacak bize, e, çarpı beyaz kuşak falan mı attıracak bilmiyorum. Hemen alameti alalım. Modumuzu, moralimizi bozmaya gerek yok arkadaşlar. Daha iki tane alamet var. <laughs> Harbi öyle bir muhabbet de var bu arada. Mesela bir tane alameti al, çaldırdın diyelim, rakip aldı diyelim. Geçip de alabiliyorsun. Bence direkt şeye gelin kankalar. Şunu alayım. Ben bunu inseklerim de siz bunu kesemezsiniz sanırım. Rakan da oraya niye engage attı bilmiyorum ama bari tarayalım. Burası free gibi. Adamlar beni şu an görmüyor. Ben yılandan alacağım bunu. Selamun aleyküm desem. Baba adam geldi, bunu da almak istiyor. Bunu da çalacak şimdi. Devam edecek ki bu adam. Ben bu adamı tanıyorum. Yani. Bunu da mı çaldırdık? Valla olmadı bak. Bu, ben bu hareketi kabul etmiyorum ya. Takım arkadaşlarım yani direkt olarak midde zorlamak yerine bana gank atsalardı, o alameti aldırsalardı bir jungle olarak ben mutlu olurdum ama bunlar mutlu olmadı. Bak Nami, ayıp ettin şu an. Harbi ayıp ettin. Neyse önemli değil. Bizim Secret zaten Bayburt build'imizi biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız da şu an öğreneceksiniz. Birazdan olaylar daha da şey olacak. İlerleyecek. Bizim botumuz ne durumda? bir dört bir oynuyor, bir sıfır beş oynuyor. Bizim bot lane yokmuş arkadaşlar. <laughs> Tamam. Rakip bot lane ne durumda? altı bin yedi yüz, beş bin altı yüz. Tam öyle çok büyük bir fark yok. İdare ederler. Let's go kardeşim. Siz yaparsınız bunu. Ben size tak diye güvendim bak. Şu an size güvendim. Hatta direkt birini inseklemek istiyorum. Güvendiğim için.
<laughs> Bu bilerekti bu arada. Şimdi bir moral konuşması yaptıysak arkadaşlar hacı motivasyona da geleceğiz. Merak etmeyin. Lee Sin'e zaten bir iddiam falan filan yok zaten farkındaysanız. yüzde doksanı kanalın A D carry. O yüzden de hani birazcık eğlenmeye ihtiyacımız var diye düşündüm. Umarım sizlerin de eğlenmeye ihtiyacınız vardır diye takılalım dedim. Bulut ejderim var. Tamam, birazcık makroya oynayalım. Bunlar zaten ölüp duruyor. Önemli değil. Hiç, hiç canınızı sıkmayın, önemli değil. Ezreal'a buradan atlasam tak diye. De Darius kardeşimiz de varmış. Bir dakika bak, bir dakika. Ama arkadaşlar yapmayın böyle. Neyse, önemli değil. Ne durumdayız? Bayağı Darius fed olmuş. No F F kanka. Biz şeyle bence taşırız Yasuo'yla ya. Bir tane ulti atacağım ben beş kişiye ve fight'ta taktı. Bence alırız orayı direkt. Ama bakalım. Birazcık emin değilim ama o kadar adam split push yaptı, bilmem ne yaptı. E zaten Rakan da var. Rakan Yasuo kombosu aşırı güçlü. Bence Wukong'dan bir tık daha güçlü gibi ya. Çünkü Rakan'ın engage'i kuvvetli. Şunu atacağım da benim şey attı. Nami beni fırlattı. Bulut ejderini istemeyeceğiz. Bulut ejderinde oynayacak bir paramız yok arkadaşlar. Şimdi ben birazcık makroyu oynayacağım diyeceğim. Alt kuleyi falan almışız zaten. E o iyi o zaman. Şuradan minyonları ittirelim ya. Zaten orada oynamalık bir durum yok. Tehlikelik de bir durum yok kardeşim. Tehlike yok. Bir dakika, ben, ben şunu anlamadım. Ciddi anlamda bana utanmadan tehlike mi atıyorsun? Hani Allah sana sorar kardeşim. Allah harbi sana, Allahu Teala sana sorar. Utanmıyor musun? <laughs> Ben sana beyin verdim. Bunu kullanmak neden istemiyorsun gibisinden. Bilmiyorum. Neyse, önemli değil. Takılmaya devam arkadaşlar. Şuradan bir insek koysam bak ben bu adamlara. Burada totem, tam totem de yok. üç kişi çakarım. Arkadan üç kişiye harbi yumruğu koydum mu amel defterlerini ben tek kapatırım. Ama siz kesebilecek misiniz orasını bilmiyorum. Orası meçhul. Arkadan flank'e doğru bakıyorum arkadaşlar. Geliyorum oraya. Selamun aleyküm. Tamam, bu kadardı raconumuz ama gerçekten canları az ve devam etseniz alırsınız orayı. Ben çok güzel fight başlattım. Alo hadi. Güzel. Dediğim buydu. Arkadan gittim de ben Yasuo'nun ultisini falan bekledim orada. Olmadı. Nasip değilmiş. Problem değil. Yaparsın sen. Ben sana güveniyorum. Bu arada bu hesabın ligi G M yüz yetmişlerdeydi ilk başlarda. Vallahi ben bu hesaba pek fazla girmiyorum. Hatta dedim hani bu Bayburt esprisini yapabilmek için bu hesaba girdim. Çinli ama Bayburtlu diye. Öyle bir şey mi demiştim başta? Anladınız siz. O yüzden Shima Beast'e girmedim. Bir de yanlış insek attığımı düşünüp hani Ultileri öyle atıyorum ya. Adamlar sövmesin diye. Şimdi biz <laughs> oynamıyorum da gene tanıyorsunuz bu hesapları. on altı years old'da takılıyordum mesela. Birisi gelmiş yorumlara yazıyor. Kral eline sağlık. Ben de eline sağlık yazdım. Problem yok yani. Takılın arkadaşlar. Al lan. Vallahi <laughs> çarpatacaktım atamadım. Ben bizim çarpsız adamdan bile çaldırıyorsam Graves kardeşim harcar bizi. İçeride totem falan filan var mı? Bilmiyorum ama bir saniye. Bir saniye bekler misiniz? Bizimki split push yapıyor. Kassınlar. Dediğim gibi fight'ımız güçlü. En azından Miss Fortune yerine böyle hyper carry bir tane şampiyon olsaydı daha iyi olurdu bence de. Çok C C var. Arada hiçbir şey yapamıyoruz valla. Gördünüz değil mi? Zor ya. Lee Sin oynamak. <laughs> Bizim beyaz kuşak yetmiyor Lee Sin oynamaya. Önemli değil. Onu çalarsan oyun bizde bu arada. on beşe yirmi yedi skorla comeback atmacalar diye bir videomuz var yani arkadaşlar. Belki birazdan o kill on beşe otuz beş pardon. Aynen değil mi? yirmi beş olarak sanki okudum sandım. otuz beş falan olur, kırk beş olur, orasını bilmiyorum. Maviyi bizimkinlere verebiliriz aslında diyeceğim ama daha seri insek atmak istiyorum. O yüzden bende kalsa daha iyi olur. Geliyorum. Adamlarda baron var. Yani tekli gördüğümüz kişi dışında şu an kimse saldıracak bir <laughs> cürete sahip değiliz. Yapmayın. Geldim kardeşim buraya doğru da. Bunlar devam etmez. Dar Split ne yapıyor bunlar? Nami ile birlikte doğular sanırım. Aşk yaşıyorlar burada. Bak ben bunları harbi inseklerim ya. Bunu çekildi ama ya. Şunu bir kurtarayım o zaman. <laughs> Adam ne oldu da şaşırdı ya. Kes şunu bu arada. Vallahi kes bunu ya. Adamı yemin ediyorum bizim Bayburt'a fırlatıyorum. Adam Hakkari'den Bayburt'a doğru ışınlanıyor ama adam hala kesemiyor bizim çocuklar. Çocuklar dedim de <laughs> Miss Fortune. Okey. Tamam. Oyunu uzatmayı başardık. Daha ejderini de verdik. Yapacak bir şey yok. Sadece o şeyde problem vardı. Alevi belki çalabilirdim muhabbeti vardı ama onun haricinde başka ejderlerden şeyimiz yok yani. Suçumuz yok, günahımız yok. Buradan bunu da aldık. Şimdi arkadaşlar bir selamun aleyküm desem. Bunu iteyim mi? Bunu itsem ya son ultisi var mı? Ya var. Tamam. Bak iki kişiye çarptırdım ama keşke bir ulti koysaydın. Şu an boşu boşuna gayın gitti yani. Devam edebiliriz bu arada Nami'ye doğru.
Ben bunu keseyim bari. <laughs> Bir dakika bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Bak Darius. Allah aşkına burada hayat memat meselesi var ya. Allah aşkına ya. Vallahi adamla çarpışıyorduk. Q yanlış yerlere gitti ya. Vallahi olmadı böyle. Neyse. Devam. Bizimkinler oyunu tutar herhalde ya. Güveniyorum size. Bravo. Bravo takım. <laughs> Güveniyorum size. Ezreal'ın farmı ne durumda şu an? on dört K. Ben Yasuo'nun farmını kendim zannedip kendimi on dört K zannettim bir anda. Olsun. on dört K gibiyiz. Daha işlevseliz en azından diyebilir miyiz? Harbi rakip daha bitiremedi farkındaysanız. Baron'u aldılar ve Baron power'ını iyi kullanamadı çocuklar. Bizimkine bayağı vurdular. Ezreal'da bir şeyler var ya. Eğmek olabilir. En son reportlayacağız biz bunu. Yasuo'cum gelir misin güzel kardeşim? Bak sana kaldırıp çakacağım ha, şey anlamında, ulti anlamında. Gelirsen takılacağız kardeşim. Baron'a bir totem atarsanız harbi bunu çalacağım ya. Tamam. Tamam, adamlar bıraktı. Ö, koklama güdümle kaç K canı olduğunu görebiliyorum bu arada, haberiniz olsun. Yani eğer karşınızda Bayburtlu bir tane Lee Sin varsa bunları yapabilir. Ne olacak şimdi? Bak böyle değişik değişik A F K taklidi yapma. Topu ittirmek gerekiyor. Bot mu orası? Botu ittirmek gerekiyor bir tür. Burada oyunu satarız bak. Güzel kardeşlerim. Gerek yok. Vallahi gerek yok ya. Bu çocuğun harbi bir değişik problemleri var sanırım. Yani. Adamları gelirse ben bir tur ittireceğim. <laughs> Videomuzu orada kapatacağız sanırım. Gelin. Bırakın gelsinler. Harbi bırakın gelsinler. Bunu harbi bir tur şey yapsaydım. Tamam. Yeterli bir insek oldu diye düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar bizimkinler birazcık ağır fit dedi ya harbi. Bir insan on kez ölmez yani bot on altı kez öldüyse bu suç jungle'ın değil diye düşünüyorum. Özellikle alamette bir tık şey yaptılar. Trolledi o Rakan kardeşimiz de. Olsun, önemli değil. Ben eğlendim açıkçası oynarken. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Valla hoşunuza gittiyse bu tarz videoların devamı gelebilir eğlence içerisinde. Sonuçta kanalımız tamam A D C main bir insanın hesabı okey de arada böyle videolar atmak istiyorum açıkçası. Yorumlarınızı belirtirseniz gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.